Lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Gökte ve yerde ve bu ikisinin arasında her ne varsa onun hükümranlığı sadece Allah'a aittir. Allah Subhanahu göklerde sözün sahibi olduğunu, yeryüzünde sözün sahibi olduğunu ve bu ikisi arasındakilerin bütün mahlukatın da sözünün sahibi olduğunu bu ayet-i kerimede bizlere ifade ediyor. Bu ayette Allah Subhanahu biz kulların durumlarından bahsediyor. Onlar üzerinde gözetleyici olduğundan bahsediyor. Ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Siz sözü açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan sizi hesaba çekecektir. Fe yaghfiru limen yeşâ, dilediğini bağışlayacak ve yuazzibu men yeşâ, ve dilediğini azap edecektir. Vallahu ala kulli şeyin kadir. O dilediği her şeye güç yetirendir. Her şeye kadir olandır. Bu ayete dikkat edersek, bu ayette Allah Subhanahu bu ayeti sahabenin üzerine indirdiğinde bu ayet sahabeye çok ağır gelmişti. Çünkü onlar zaten kendilerini helak edecek günahlardan sakınıyorlardı. Masiyet konularında, Allah'a isyan edilecek konularda kendileri kendilerini sakındırıyor, eşlerini sakındırıyor, çocuklarını sakındırıyor ve Allah'a güzel bir kulluk sarf edebilme çabasının içerisinde bulunuyorlardı. Ancak bu ayet onların açığa vursanız da gizleseniz de Allah içinizdekilerden de sizi hesaba çekecektir. Bu ayet indiğinde bu ayet onlara çok ağır geldi. Ağır gelmesinin sebebi onların imanlarının, yakinlerinin üst seviyede olmalarından dolayı. Yani sahabenin şu durumunda olduğu gibi, ey Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam, bazen öyle düşünceler geliyor, bazen öyle şeyler içime geliyor, bazen şeytanın vermiş olduğu vesveselerle zihnimde öyle şeyler canlanıyor, sanki helak olacak gibi hissediyorum kendimi. Yani sanki beni göğe Allah subhanahu ve teala kaldıracak ve bırakacak, yere düşecek, paramparça olacak. Yani gelen düşüncelere ben hakim olamıyorum. Böyle düşünceler geliyor. Bu hadiseleri yaşayan işte bu sahabeler diyor ki, işte bu ayette sözü açığa vursanız da gizleseniz de Allah sizi içinizdekilerden hesaba çekecektir. Bu ayet nazil olduğunda Bu sahabeye çok ağır geldi. Zaten nasıl ağır gelmesin ki? Onlar bizim saçımızın teli kadar önemsemediğimiz şeyleri helak edici günahlar olarak görüyordu. Enes İbni Malik'in demiş olduğu gibi tabiine söylüyor bunu. Ümmetin en hayırlı olan, en faziletli olan, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın en hayırlı nesil benim ashabım, sonra onların döneminde yaşayan, onları gören, onlara ihsan ile tabi olan tabi'in, sonra onların yolu üzere giden tebe-i tabi'in. Allah Resulü hayırlı bu nesli zikrederken Enes İbni Malik hayırlı olan ikinci nesle, tabiine diyor ki sizin saçınızın teli kadar önemsemediğiniz günahları biz kendi dönemimizde, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında helak edici günahlar olarak görüldü. Yani sahabe takvada zirvede, iman konusunda zirvede. Bu ayet nazil oluyor. Sanki bu ayet onların bütün hayatını darmadağın edecek bir ayet. Yani biz içimizdekilerden de hesaba çekilirsek helak olduk demektir. Bakın bu ayet nazil olduğunda bu onlara ağır geldiyse bu ayetin bize de çok ağır gelmesi gerekir. Çünkü biz de elimizde olmadan düşünceler zihnimize geliyor. Düşünceler bedenimizin içerisine sirayet ediyor. Şeytanın vermiş olduğu o vesveselerden bizler de kendimizi alıkoyamıyoruz. Yani payımızı alıyoruz. Bazen öyle düşünceler geliyor. İnsan o düşünceleri kendisi muhasebe ettiğinde kendisinden haya ediyor. Ama o düşünceleri kontrol edemiyoruz. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاء, Allah dilediğini bağışlar. وَيُعَذِّبُ مَنْ يَشَاء, dilediğini azap eder. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye gücü yetendir. Bu demek ki şunu gösteriyor. Eğer ki şayet Allah Subhanahu bizi içimizdekilerden hesaba çekecekse, bugün yaşamış olduğumuz topluma ve kendimize baktığımızda içimizdeki günahları bırakalım, düşünceleri bırakalım, dışarıya yansıtmış olduğumuz, pratiğe dökmüş olduğumuz, amel etmiş olduğumuz hem söz hem fiiller, onlar hesaba çekilirse onlardan hayli hayli insan helak olur. Kendini Allah'ın azabından kurtaramaz. Çünkü bugün insanlara baktığımızda bırakın içindeki duygu ve düşüncelerden oluşan o günahı Allah'ın hesaba çekmesini, dışarıya vurmuş oldukları günahlardan dahi sakınmayan bir toplum haline gelmiş. Dışarıya sunmuş oldukları o sözler, ortaya koymuş olduğu o fiillerden hiç sakınmayan, hiç haya etmeyen, Allah'ın sanki kendisini sorguya çekmeyecek, sanki kendisini hesaba çekmeyecek bir toplum haline gelmiş. Halbuki Allah çok açık bir şekilde ayetinde Allah dilediğini bağışlar, dilediğine azap eder. Farkındaysanız bu ayette de Allah Subhanahu rahmet kelimesini öne çekiyor. Feyahfiru limen yaşa. Allah dilediğini bağışlar. Yani Allah'ın rahmeti o kadar geniş, mağfireti o kadar geniş. Allah Azze ve Celle öne alıyor bağışlamayı. Ve yuazzibu men yeşâ, ve Allah dilediğini azap eder. Azabı da mağfiretin peşine Allah Subhanahu zikrediyor. Yani o kıyamet gününe baktığımızda insanlar o gün peygamberlerin düşmüş olduğu duruma düşecekler. İnsanlar Ebu Hureyre'nin hadisinde kendilerine şefaatçi olacak, o azaptan kendilerini kurtaracak bir aracı aramaya başladıklarında ta ki Allah'ın eliyle yaratmış olduğu Adem Aleyhisselam'dan tutun Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a varıncaya kadar her bir peygamberin yanına vardığında kendisiyle Allah'a aracı olmasını onlardan talep edecek. Onlar diyecek ki Allahümme sellim sellim. Allah'ım bizi selamette kıl. Allah'ım bizi selamette kıl. Yani nefsim nefsim diyecek. Kendisini düşünecek. Kendisini kurtarmanın, kendisini Allah'ın azabından kurtarmanın derdine düşecekler. Yani ben daha kendi nefsimden emin değilim ki senin nefsin için Allah'a gideyim, aracı olayım, senin bağışlanmanı Allah Subhanahu ve Teala'dan dileyeyim. Bundan dolayı kul yeryüzündeyken kendi nefsini Allah'ın azabından kurtarmaya çalışsın. Ölüm kendisine gelmeden, Allah kendisinin ruhunu kabzetmeden, kendi canını bu dünyada teslim almadan önce o gün, o mahşer gününde nefsim, nefsim dememek için kendi nefsini bugün kurtarmayı düşünsün. İmam Taberi'nin rivayet etmiş olduğu hadiste Said İbni Mercane Abdullah İbni Ömer'in yanındayken Abdullah İbni Ömer bu ayeti okuyor. Yani ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah feyaghfiru limen yeşâ ve yuazzibu men yeşâ. Abdullah İbni Ömer Said İbni Mercane'ye diyor ki içinizdekileri açığa vursanız da gizleseniz de Allah ondan sizi hesaba çekecektir. Sonra Allah dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Ayetini okudu ve dedi ki vallahi eğer Allah bizi bundan sorumlu tutup hesaba çekerse mutlaka helak oluruz dedi. Eğer Allah içimizdekilerden bizi sorumlu tutup bizi hesaba çekerse mutlaka helak oluruz dedi. Sonra hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Tabi Said İbni Mercani bu durumu görünce Dehşete düşüyor. Nasıl düşmesin ki? İnsanın içindekilerden de hesaba çekilmesi kadar ağır bir durum söz konusu değildir. Hemen gidiyor Abdullah İbni Abbas'ın yanına ve az önce İbni Ömer'le yaşamış olduğu hadiseyi anlatıyor. Ve Abdullah İbni Abbas diyor ki Allah Abdurrahman'a yani İbni Ömer'e rahmet etsin, rahmetiyle muamele etsin. Ve akabinde diyor ki ömrüme andolsun ki Müslümanlar da bu ayet indiğinde İbni Ömer'in hissettiklerini hissetmişlerdi. Gerçekten bu ayet bütün sahabeye ağır gelmişti. Aynı En'am suresinde اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا اِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ اُولَٰئِكَ لَهُمُ الْاَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ. İman edip imanlarına bir zulüm bulaştırmayanlar var ya, işte onlara korku yoktur. Ahiret günü, mahşer günü, o dehşetli günde de emniyette olanlar onlardır. Aynı bu ayetin sahabeye ağır geldiği gibi. Kim nefsine zulüm bulaştırmaz ki? Kim nefsine zulmü bulaştırmaz? Sahabe gerçekten Allah'ın ayeti indiğinde ağır olan ayetlerin ağırlığını hissetmiş, gözyaşı dökmüşler, korkuya ve dehşete kapılmışlar. Çünkü bu onların Allah'a kavuşacakları güne olan yakin inançlarından dolayıydı. Onlar o kadar yakinen Allah'a Azze ve Celle'ye kavuşacağını biliyor. Allah'ın ayetinde zikretmiş olduğu hadiseleri bir bir yaşayacaklarına da kesin bir şekilde iman ediyorlardı. Merhametlilerin en merhametlisi olan Yüce Allah Subhanahu tabi sahabenin üzerinden ve onunla beraber ümmetin üzerinden bu yükü kaldırdı. Akabinde Allah Subhanahu az önce okumuş olduğum Bakara 284. ayetin akabinde iki ayet daha indirdi. Amener Resulü ile bir müminlerin imanıyla alakalı neye iman ettiği iman esaslarını zikretti. Akabinde 286. ayette La yukellifullahu nefsen illa vus'aha. O Allah hiç kimseye gücünün yettiğinin üstünde bir yük yüklemez dedi. Çünkü Müslümanların güçleri kesinlikle şeytanın kendilerine verdiği o vesveseyi bertaraf edecek bir durumda değildir. Yani hiçbir insan şeytanın o zaman zaman kendisine vermiş olduğu o düşünceyi şeytanın vermesine engel olacak bir güce sahip değildir. Şeytan o vesveseleri verir. O duygular, o düşünceler, zaman zaman kötü düşünceler, kötü hayaller, kötü fikirler insanın ne yapar? Zihninde yer edinebilir. Allah Subhanahu bu ayetleri indirerek az önceki ayetin de hükmünü neshetti. Yani böylelikle ümmetin üzerindeki o akıllarından geçen, Ancak zahire, yani diliyle dışarıya, fiiliyle dışarıya amel olarak dökmedikleri akıllarından geçen şeylerin sorumluluğunu Allah Subhanahu Müslümanların üzerinden ne yaptı? Böylelikle kaldırdı. Akabinde o ayetin devamında dedi ki İbn Abbas, Allah Subhanahu az önce zikretmiş olduğum ayetin akabinde Amener Resulü'yü Bakara 285 ve 286. ayeti indirdi ve şöyle hükmetti. İnsanın söz ve fiillerinden iyi olanlar lehine, kötü olanlar da aleyhinedir. Yani insan bir sözü dışarıya vurmadıkça, pratiğe dökmedikçe Allah o sözden dolayı onu ne yapmayacaktır? Hesaba çekmeyecektir. Böylelikle Allah ümmetin üzerinden büyük bir yükü kaldırmıştır. Sahih hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Allah subhanahu ümmetimin konuşmadıkça ve pratiğe dökmedikçe içinden geçen kötü düşünce ve fikirlerini affetmiştir. Konuşmadıkça ve pratiğe dökmedikçe içinden geçen kötü düşünceleri ne yapmıştır ve fikirleri Allah subhanahu affetmiştir. Allah subhanahu bunun akabinde bir daha arttırdı ve şöyle bir hüküm indirdi. Bunu da Buhari ve Müslim'in rivayet etmiş olduğu hadiste Ebu Hureyre'den rivayet ettikleri hadiste Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Allah subhanahu şöyle buyurdu. Kulum bir kötülük yapmaya niyetlendiğinde, biliyorsunuz niyet zahiri olan kalpte olan bir ameldir. Yani dışarıdan sözle, fiille ortaya çıkan, kalpte var olmadan ortaya çıkan bir şey değildir. Kalbin amelidir niyet. Kulum bir kötülük yapmaya niyetlendiğinde ona hemen günah yazmayın diyor Allah subhanahu. Eğer onu işlerse o zaman ona bir günah yazın. İyi bir amele niyet ettiğinde onu yapmasa dahi ona bir sevap yazın. Eğer onu yaparsa ona 10 kat sevap yazın. Müslim'in rivayetinde 700 kata kadar sevap yazın. Şimdi bu hadise baktığımızda Allah subhanahu içimizden geçen kötü düşünceleri affetti. Bunun akabinde kötü düşünceler geldiği zaman onu pratiğe dökmedikçe, o ameli işlemedikçe Allah subhanahu meleklerine emretti ve dedi ki o kuluma günah yazmayın. Demek ki bu şunu gösteriyor. Bir insan kötü bir şeye niyetlendiğinde melekler onun niyetini biliyor. İç dünyasında o kısmi gaybi olan şeyi Allah meleklere açıyor. İçimizde var etmiş olduğumuz iyi veya kötü düşünceler neyse biz onu sözlü veya fiili dışarıya vermediğimiz müddetçe de melekler Allah'ın emriyle onu biliyor. Çünkü yazmakla mükellefler. Allah subhanahu Ne dedi? Kulum bir günaha niyetlendiği zaman onu yazmayın dedi. Bak daha pratiğe dökmemiş, meleklere emrediyor onu yazmayın. Eğer onu yaparsa o zaman bir günah yazın. Hatta bir başka rivayette o niyetlendiği şeyi terk ederse ona yine bir sevap yazın diyor Allah Subhanahu. Yani kötü bir şeye niyetlendiğinde Allah için bir kul onundan vazgeçtiğinde Allah Subhanahu onun için bile mükafat vaat ediyor. Akabinde eğer ki o bir iyiliğe niyet ederse onu işlediği zaman işlemese dahi ona bir sevap yazın. Eğer o ameli işlerse o amelin mükafatını 10 katından 700 katına kadar yazın. Şimdi baktığımızda gerçekten de duygu ve düşünceler çok önemlidir. İnsan kalbinin güzelleşmesini istiyorsa, kalpten zahiri amellerin dışarıya güzel bir şekilde çıkmasını istiyorsa kalbini kötü duygu ve düşüncelerden arındırmaya çalışsın. Çünkü kalp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği gibi azaların hükümdarıdır. Kalpte bir şey var olduğu zaman o azalara sirayet eder. Kalpte güzel şeyler var olursa güzel şeylere, amellere sirayet eder. Yani dile hükmeder kalp, dil güzel şeyler söylemeye başlar. Ele, ayaklara, bedene, yüze sirayet eder. Dil yani kalp oraya hükmeder. Yüzde bir tebessüm, bir güzellik ortaya çıkar. Elde ve ayaklarda güzel ameller ne yapar ortaya çıkar. Kalpte kötülükler var olduğu zaman sen onu istesen de gizleyemezsin. Ya o senin suretine sirayet eder. Kaşlarına, gözlerine, kırışıklıklarına ne yapar? Sirayet eder. Kalpte olan o kötü düşünce dışarıya yansımaya başlar. Kalpte olan o kötü düşünce, kötü varoluş amellere sirayet etmeye başlar. Bundan dolayı Allah'a çokça dua edelim. Allah Subhanahu ve Teala kalbimizi güzelleştirsin. Kalbimizi güzelleştirdiği gibi zahiri amellerimizi de güzelleştirsin. Allah'a Azze ve Celle güzel bir şekilde kulluk etme gayesi içerisinde olalım. Sahabenin burada örnekliğini gördük. Gerçekten de onlar amelin en küçüğünü dahi basit görmüyorlardı. Bizim saçımızın teli kadar önemsemediğimiz şeyleri onlar o gün helak edici olan şeyler olarak görüyordu. Bu da onları ne yapıyordu? Onlardan sakınarak Allah'a yakınlaştırıyordu. Kul günahlardan sakındıkça Allah'a yakınlaşır. Günahlara yakınlaştıkça da Allah'tan uzaklaşır. Kim kendisinin Allah'a yakınlaşmasını istiyorsa günahlardan sakınsın. Bu şekilde Allah Subhanahu ve Teala'ya yakınlaşmış olur.